Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Kardeşim ama bende yok. Ondan oynayamıyoruz birlikte ama o da oynuyor yine de aynı oyunu.
Evet ben evet ben de oynuyorum arkadaşlar.
Oynuyor ama ee, onda arkadaş olma, olamadığımız için yapamıyoruz.
Ben sana sallamıyorum.
Yarın Minecraft videosu belki çekebiliriz, değil mi?
Evet.
Birlikte oynarız. Sen ne yapıyorsun?
Tekrar
Doğru git. Sen burada mısın? Öldün mü şimdi?
ölmedim.
Merdiven mi çıkıyorsun?
Yok.
Evet, ben merdiven çekiyordu.
Yok.
Çıkıyor.
Yok.
Merdiven çıkıyordu, sonra da tık tıklar bitti. Bekle. Sonra en tabii. Ben kaçta? yirmi sekizde kuzu yapacağım.
Ben tuvaletin üstünde para var. Ama lavlı yerdeyim.
Burayı yapıyor musun? Ben ya
Yok. Lavdayım ben.
lavlı yeri ben yaptım. Hayır.
Ben daha taşları yapıyorum.
Rex de ölüyor.
Hayır. Yanlış biliyormuşum. Güzel, sen bu yerde misin?
E şimdi de.
Ben orayı daha yeni bitirdim. Ben orayı daha yeni bitirebildim. Ben şeyli yerdeyim.
Parayı aldı.
Ben o şey yerde şey yeri var ya, asansörü çıkıyorum şu anda. on ikideyim sen. Sen kaçtasın? Ondasın. Sen ondasın. Bir sürü içecek çıkartabiliyorum.
Hani hiç kimse oynamamış.
E ben içtim. İçeceği göndereyim. Aşağıya içecek gönderiyorum. Tamam. O yere içecek gönderiyorum. Göndermedim. Gönderemedim. On üç yapıyorum Yusuf Atın.
O ben de asansöre bindim.
Oraya daha yeni mi geldin?
Yok. Şimdi ben asansöre geldim.
Ben asansörü çoktan geçtim.
Asansörden o zaman asansörden çık.
Ben asansörü geçtim. Asansörü çoktan geçmiştim. Geçerim. Çok kolay. Rex da on birde. Burası.
Hayır yapamadım.
Roman da on ikide. Roma! Rex daha yeni gelmiş. Roman da gelmiş. Rex. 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 Düşme. Oha, Rex nasıl yapıyor bunu? Rex. Rex. Rex! Ne diyorsun o Rex? Rex. Yaparsın bana bunu. Rex. Reload. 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 on üçe geldim sayılır.
O bana enerji çiçekleri.
Bitirdim.
Yok yok.
Ben bitirdim.
Ya ben yaşıyorum.
Arkadaşlar saçma, saçma, saçma bir şey yapmış. Mod indirmiş arkadaşlar. Ondan öyle. Ha, mod mu indirdin?
Yok.
Ana sandalyeler gitti. Sandalyeleri eskiyken alabiliyorduk buradaki. Değil mi? Değil mi Yusuf Atın?
Evet.
Yanıma gel, ben de seni görebilirim Yusuf Atın. Hadi ben şey, borulara geçtim. Sen neredesin Yusuf Atın? Ben borulara geçtim. Sen Yusuf Atın.
Ben de o enerji çiçekleri.
Oha, ben enerji içecekten iki kat öndeyim. Ben enerji içeceğini çoktan bitirdim.
Oha bitirdim ben de onu bitirdim.
Yeni mi bitirdin?
Hayır bitirdim.
Ben boruları açma yerindeyim.
Bu boruyor mu?
Evet, boru. Boru açma yerindeyim. Bitirdim boruları. Ben boruları bitirdim. Boruları bitirdim. Yusuf Atın, boruları bitirdim ben. on altıdayım. Yusuf Atın yanıma gel, ben senin nerede olduğuna bakayım. Haydi Batın. Batın. E sen, Yusuf sen, senin adın Batın mı?
Tamam geliyor.
Gel. Gel. Buraya, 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 buraya. O kadar da zor bir şey yapmak değil. Geçeceğim buraya. Buraya, buraya.
Ya, ya niye?
Ben de sana bakabilirim. Orada mısın? Sen benim altımdasın buradan bakarken bak. Sen benim bir kat altımdasın bak. Bekle. Buradasın. Gördün?
Görmüyordum ki ben.
Elinde ne var?
Sandalye bozuldu işte benim. Bozuldu benim.
Elini böyle oynat. Biter. Gider.
Olmadı.
Öyle gider.
Çok çökeceğim.
Çıkma çıkma.
Çıktık ki. Seviyor musun beni?
Ben de çıkıyorum. Ben de sevmedim. Torpical. Torpical. Floda, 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 Floda. Yusuf arkadaş olmayı deneyelim mi? Gel. Hadi gel.
Ama Muhammed de arkadaş olmayı istiyor.
Sen beni mi sevmiyorsun?
Seviyorum ama tabii sen de arkadaş olmayı istiyorum.
Ama Mehmet bende yok oluyor.
Muhammed
Ah işte, işte gönderildi, işte gönderildi.
öldü.
Rockstar, Rockstar. Lan Rockstar mı geldi? Rockstar. Rockstar gelmiş lan sana. E ben sana istek gönderdim. Nope. Er, Erto. Reis. Hayır. Benimki tablet olduğu için öyle oluyor. Sen bu kızı kabul etmeseydin, ben bu kızı kabul etmeseydim ben seni alabilirdim.
Onu sil.
Benim arkadaşlarımda inşallah Muhammed vardır. Aa, bu sen varsın, tamam. Bunlar. Bunlar var. O kız nasıl?
Muhammed sarı saçtı.
Onu biliyorum. Alpilazik Kanalya hakkında hakkında ne? Çilek Kulesi. Çok güzel.
Ama ben onu çok seviyorum.
Hmm. Bekle, Çilek Kulesi ben yazıyorum. O bende de var.
Nerede, nerede, nerede?
Ah! Ben de gördüm Çilek Kulesi.
O çok güzel. O çok güzel.
Vallahi çok güzel. Baksana. Gel yanıma.
Evet.
Hani yanıma gelecektin. Gel.
Yanımda kal. Gel oraya gidelim. Oradan. Oradan baş, buradan başlıyorsun bak.
Evet.
Ben bu parkuru bitiririm. Çok kolay.
Evet.
Bak. Böyle geçeceğim bunları. Sen bunu aç şimdi burada. Burada bunu kullanmak kolay olur. Aa, çileklere geldik. Çilekler abi çok kolay. kolay. Lan düştüm.
Evet.
Sen? Hayır, orada da kullanman lazım aynı şeyi. O kızı gördüm oyunda. Bu oyunda. Run boys, rush your boys. Düştü. Oha. Aa, oraya geldim ben de. Ölmeyeyim. Ha, canım gidiyor. Ama bir şey olmuyor. Çok az gidiyor değil mi? Run boys, rush. Aa, çileklere basacakmışız. Oraya, ben oraya geçmiştim. Orada bekle, orada bekle.
Ben buradayım ya.
Bekle, ben oraya gelemedim daha. Oraya geleyim. Oraya yaklaşıyorum. Tamam geldim. Oraya geldim hadi. Gel. Burada çileklere bas. Çilekler.
Hayır ben buradayım.
Tamam orayı yap. Çileklerden git. Tamam. Oraya geçtikten sonra. Abi çok eğlenceli.
Hep çileklerdeyim.
Çileklerden geç. Tek çilekler. Onların üstünden geçeceğim.
Aa duyuyorum bir şey.
Hatırladın mı Çilek Kulesi oyunun adı?
Bak. Bak duyuyorum bir şey.
Biliyorum.
Ha.
Oh, oh gerçek çilek. Bak.
Evet.
Ben senden biraz öndeyim. Ben en aşağı oraya kadar düştüm.
Aa dikkat et oraya. Boş ya.
Çok kolay. Düz git. Oluyor.
Aa düştüm ya.
Hmm. Lan. Buradan git. Bak. Görünmez var. Bunlardan git. Aa, çilekler.
Hemen düştüm.
Mario oyunundaki çilekler bak. Bak.
Evet.
Oo, çok basit. Oo, ben sona kadar yaklaştım.
Ben toplamaya bağlıyorum.
Yarıdayım, yarısındayım. Yarısındayım. Sana sana selamı var.
Ne?
Kruvasan.
Sana da tuvalet baba.
Bak burada da görünmez şeyler var. Bak görünmez. Bunlar düşürtüyor.
Çileklerden mi? Yoksa bundan mı?
Çileklerden. Çileklerden. Acele etme ama. Düşme. Az kalsın düşüyordum.
Ama bazen baba burada çok çok yağsız hissediyor.
Oturduğun yerde.
Evet.
Ben sana kocaman yer verdim.
<gasps> Aa, ben buradayım.
Ben de buradayım.
Çilekler. Ben çileklerin üstündeyim.
Ay. Bekle, bekle. Burayı ben yapayım ben. Ver.
Ha ha, ben yaparım.
Bunu aç, bunu aç, bunu aç.
Tamam açtım.
Bak böyle zıpla.
Hayır ya.
Ah, bir şey olmaz. Allah'tan o kadar fazla düş. Aa! Hayır.
E, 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 bak.
Ben çileklerin üstünden yine geçiyorum ya. Düştüm.
Ama ne düşürdü? Ya, ya ben bunlar çatacağım.
Çıkma. Çok eğlenceli. Sana yapardım.
Ama,
Sen ne biçim kardeşsin?
ama sevmiyorum.
Hani sevmiştin? Hani sevmiştin?
Vallahi Allah. Bir de düz oyunlar seçiyor ya.
Ben de bilmiyorum ama güzel bir oyun.
Beğenmedim.
Aa,
Öldüm ya.
ben bu oyunu bitirmeden ben hiçbir oyuna girmem. Bu oyunu bitirmeden. En kötü oyuna girmişsin. Buradan düşmüştüm işte.
Ben istiyorum.
Kazım Usta en kötüsü.
Her şeyi oynayacağım.
Çilek kulesi çok.
Ben buraya... Çilek kulesi çok eğlenceli. <gasps> Ay o kadar da fazla düşmedim, tamam. İyi bu.
Ya tamam ya fazla usta nerede?
Güzel. Ama sen o başka hesaba girdin ya. Burada düşmüştüm. Aa, çilekler can götürüyor.
Kazım Usta.
Onun adı Hello Memur. Kazım Usta değil.
Al sen yaz.
Hello Memur. Ben de yazıyorum, çıkmıyor. Hello Memur. Bak. Yazdım, çıktı. Aa! Krem!
Hala mı? Farklı mı oynadıydı?
Yo. Çilek Kulesi'ndeyim.
Hala mı?
Çok güzel. <gasps> Kızlar için olsa bile ben bile sevdim. Çünkü bütün herkes kız. Yok. Erkek de var. Çok kolay. <gasps> Ben aşağıya düştüm.
En aşağıya.
Evet.
Ih, abartma.
Çok hızlı gidiyorum ben.
Ben Talas Turist. Bak Talas portalı.
Bakayım.
Thanos.
Thanos Kulesi. O Thanos Kulesi. Onu yapamazsan. O çok zor. En aşağıdan şeye kadar geldim, çilekli yerlere.
Ha buldum.
Çilekli yerlere geldim.
Sonunda buldum Thanos Usta.
İsmet'i çilekli yer. Hello memuru buldun.
Hehe.
Bak hello memur yazıyor değil mi?
Daha şey de diyemedim. Daha şey bulamadım.
Bir, iki, üç, dört. Bak Yusuf Atı buraya kadar çok hızlı koştum. En aşağıda ne? Gerçekten Yusuf Atı. Şaka yapmıyorum.
Tarsus'ta Tarsus'ta babacığım nerede?
Ben buraya düşmüştüm. Burayı yaptıktan sonra düştüm. Burada değil. Krepelere geldim.
Ya baba.
Geçtim.
Babacığım.
O senin baban değil, o kötü. Ümeyir baba. Ümeyir baba.
Nerede?
O senin kötü baban. Ümeyir baba. Aa!
Solda.
Çilekli şeker.
Bakayım.
Gir, çabuk gir. Çilekli şekerlere kadar ben sana yaparım. Sonra arkadaş olalım. Senin de oyunun bitsin, benimki de bitsin. Tamam. En başa düş düşersem ben oyun... Aa! Düşmedim. En başa düşmedim. Düşmedim, düşmedim. Düşmedim. Yanlışlıkla bağırdım düşeceğim diye. Sen korktun mu ben düşeceğim diye?
Yok. Olmuyor.
Ya ben neden sürekli düşmüyor? Benim düşmem lazım, değil mi?
Heh, sonunda buldum.
Uh, en başa düşüyordum. Hızlı gitmem önemli değil. Aa, hayır! En başa düştüm. Bak. Bak Yusuf Atın. En başa düştüm.
Sonunda.
Ta ben ne kadar yukarıya gitmiştim. Ta şu en sona kadar ulaşmıştım. O sondu. O son yeri de yapacaktım. Düştüm. Hadi arkadaş olmayı deniyorum ben. Muhammed olsa kabul eder. No at the race. No at the race. No at the race. Kullanıcı adı sıfır bir sıfır iki ya da sıfır iki sıfır bir bir.
No, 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 Erto, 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 Erto. Reis, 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 sıfır, bir, sıfır, iki, sıfır, bir, bir.
Hadi son beş dakika.
Elli bir, elli yedi, elli dokuz. Sekize bir çıkarırsa, dokuza iki çıkarırsa, ona üç çıkarırsa, dört çıkarırsa, beş çıktı, yedi çıktı. Arkadaşlar nasıldı? Arkadaşlar bir şey yapıp geliyorum. Gerçek yüzümü göster. Gerçek.